Merhaba arkadaşlar, bugün Hexxit'e devam ediyoruz. Yanımda sadece Ahmet var. Emre yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Emre'ye ulaşamadık. Evet, en son burada obsidian topladım. Hazır buradayken video başlatalım dedik. Evet.
Cenk.
Ha.
Kule buldum.
Basalım hemen. Ayaküstü bir de kule basalım. Evet arkadaşlar, bölüm aralarında yani bölüm bayağıdır çekmiyoruz.
Kendim.
Bayağı bir şey meteor falan bulduk. İki tane.
Annen.
Neredesin lan?
Aa, değişik bir yere düştüm. Böyle kum taşları falan var. Aa, kendini bana çekersen.
Gördüm seni, gördüm. Evet, şöyle bir şey var. Bot ve kask bulmuş Ahmet. Bir de pantolonum vardı, pantolon bitti. Kendime buz seti yapıyorum. Ahmet de kendine neydi o? Kregnorik seti yapıyor.
Evet.
Kregnorik öyle bir tane. Bunların hepsi meteor.
Ama ben o seti sevmedim biliyor musun ya? Bu da
Tip olarak mı?
ya, tip olarak değil, özellikleri çok şey. Bir tane topluyor ya.
Benimkinin özellikleri de çok şey ama. Yani bazı yerde işe yarar. Benimkinin özelliği su altında nefes alma, suyun üstünde yürüme gibi özellikleri var benimkinin. Kır şeyleri. Spawnerları.
Aynen. Çünkü orası zaten buraya gelmeyiz yani. Ha.
Aynen. Sandıklara bakarak. Her şeyi alma da. Video açık ya.
Yok ya, bazı şeyler alıyorum. Bazı şeyler alıyorum. Hatta şu ana kadar bir tane şey aldım. O da tecrübe iksiri.
Tecrübe iksirlerini al. Bir de Ender incilerini al.
Ender incisi aldım.
Ha. Boss.
Boss mu?
Ha.
O ne çıktı?
Sana çıktı.
Bana mı çıktı? O Iron bilmem ne senin var ya hani bir tane. Esans Cenk bir sürü.
Biliyorum, 17 tane Magic Essence bulduk. Harika bir şey o. 17 tane bulmak nimet bir şey yani.
Ha, Ender incisi aldım sadece. Bir de yemek var. Yemek alıyorum.
Yemekleri de al. Şeyleri de alacağım. Blaze Root var.
Ha, çubukları.
Hı. Ya zaten obsidian topladık.
Tamam.
Bu bölümde nedir yapacağız? Gideriz. Uça bak uça. Benziyor koça.
Ha, Cenk gene senin şeyden çıktı kanka.
21 tane esans var hacı. Magic Essence.
Bunun bir üst katı daha varmış. O yüzden bunu almadım. Kır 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 kır.
Zombi.
Aa, güzel. Tecrübe iksiri Diamond.
Zehir şey var, molotofu.
Dur Ahmet bekle. Her şeyi öldür önce.
Tamam. Ben açayım da bir şey almayayım. Dur bakayım.
Evet geldi.
Gene tipini.
<laughs> Ya tam onu diyecektim, benim de aklıma geldi.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Cenk bekle, sen onu öldüre şey yap. Savaşa dur. Üst kattaki itemleri alıyorum ben.
Tamam. Alınmıyor diye biliyorum öldürene kadar.
Aldım.
Ahmet öldürdüm. Kaç.
Magic Essence da aldım. Aşağı atlama.
Ahmet sana kolay gelsin.
Ne yaptın lan?
Atlıyorum.
Su yok oğlum.
Elektrik staff.
Ha. Lan ben de amele gibi aşağı doğru koşuyorum. Oo chat. Evet, karımıza bakalım. Ya Cenk. Cenk Cenk, şunu hatırladın mı ya? Şunu.
Vay be. Üçüncü bölüm. Ya da o bölümü çekmeliydik.
Oo, çok acayip kar benim için.
Ne çıktı?
30, 38 diamond oldu şu ana kadar.
Lan bunlar niye bana atıyorsun?
Lan önüme ne geçiyor?
Magic Essence'ları at sadece.
<laughs> Rift Blade diyor abi o.
Onu at, o Rift Blade şerefsizini at.
Evet Cenk, senin eleman bu.
Var mı başka şeyler? Ahmet 25 tane Magic Essence'ımız var.
Yani
Hadi gidelim eve.
GG VP. Gemi var, gemiyi de alsam mıydık ki?
Ha, boş ver. Eve gidelim hadi.
Aynen ya.
Şeyi nereye kuralım? Nether geçidini?
Eve.
Evin neresinde işte?
O alt kata inen bir merdiven var ya, oraya kuralım.
Ya da şey bak. Üst kata değil, hani şey var ya, bir tane geçit var. Merdivenden sonra oradan giriyoruz.
Bir tane geçit merdivenden sonra.
Yukarı çıkarken.
Hayır lan.
Dağın etrafından dolaşarak yukarı çıkıyoruz ya.
Ha evet.
Orada bir tane şey vardı. İlk girdiğimiz köy gibi bir yer var küçük. Tarla falan vardı.
Ben doğru yöne mi gidiyorum?
Gel beni takip etsen.
Ya oraya gidince gösterirsin, şu an hatırlayamıyorum.
Evet şu kalede bayağı macera yaşadık.
Bak.
Heh, ben şeyi de göstereyim. Meteorun düştüğü yere. Sen çıka dur ki seni ışınlarım ben. Bir tane daha meteor düştü. O normal meteordu. Bu şey meteoru. Dondurucu buz meteoru. Öyle bir şey. Frostable diye meteor çeşidi. Tam buraya düştü. Düşmüş yani, biz görmedik. İçinden garip bir, o size gösteremiyorum şu anda, göremiyorum. Şey var. İtem var. O itemi kırınca işte blok diyeyim. Blok. O bloğu kırınca şöyle bir item çıkıyor. Frostable Crystal. Ben ondan 8 tane topladım. Pantolon yap dedim kendime. Pantolonun şey bitti. Gücü bitti. Bir tane kaldıydı.
Evet, sonra da Ahmet bana şeyler olmuş, kaskla botu.
Ha, bir şey değil. <clears throat>
Ben sana o kadar şey bulduğum için teşekkür etmedim.
Aa, lanet olsun.
Ahmet eve gidince biraz evle uğraşalım istiyorsan bu bölümde. Savaş olmasın pek. Nether sadece. Kaleyi falan arayalım. Nether Kalesi diye ayrıyeten bölüm yaparız ikinci bölümü.
Ha, tamam.
Evet, evi gördüm ben.
Görüyor musun?
Hı hı. Ah, elektrik
Ha, ev. Oo, ev be.
Ev ya.
Ha, şimdi benim kaç tane? 30'a yakın Ender incim var ya.
Ha, sen ata ata çıkarsın Ender.
<clears throat>
Ender'e gideceğiz bu arada. Yani şey diye bunu bırakacak değiliz.
Pek gitti. Yani merak ediyorum acaba End'de aynı mı yoksa değişik şeyler var mı?
Aynen. Aynı aynı aynı. Ender aynı. Gittim Creative'den.
Oynayan hali başka oluyor tabii. Değil mi?
Oradaki Ender Egg'le bir şey yapılabiliyordur belki. Ender Egg normalde hiçbir işe yaramıyor. Süs olarak. Ender Dragon öldürdüğümüzde verdiği şey Ender Egg. Belki bilmiyorsundur Ahmet.
Yo, Ender yumurtası işe yaramıyor mu?
Yok.
Egg yumurta değil mi?
Aha. Öldü. O yumurtayı şeyle, pistonla alıyoruz. Onun bir yöntemi vardı. Yoksa kayboluyor vurunca. Ben evdeyim.
Evde misin ya? Çek çek çek.
<laughs> Çekme o garıyı amına koyayım. Çek. Ah!
Hayırdır?
Tamam.
Ha.
Hayırdır kardeş, sorun mu var? Çocuk. Çocuk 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 çocuk. Tamam Ahmet, ben biraz asa yapayım ya da ne, bak şurayı diyordum Ahmet, şu geçit.
Dur geliyorum hemen yanına.
Bak şuranın içine doğru yaparız.
Ha, tamam olur. Ben de şey demiştim. Hani şuraya yaparsak.
Nereye?
Şurası. Bak burası.
Bak şey diyorum, şöyle çok güzel bir görüntü yapacağım.
Tamam ben sana bırakıyorum onu o zaman.
Şuraya yapalım ya.
Evet, benim setimi de göster arkadaşlar.
Bak senin şeyleri de göstereyim. Şu Ahmet'e topladığımız. Herkesin emeği var o yerde. Emre'nin dahi var. <laughs> Evet. Şu yukarı meteorit. Meteor düştü. Ben ayakkabıyla şey yaptık. Şurası Diamond, Ahmet'in kullandığı. Şurası Cragnoric diye bir şey. Meteor çeşidi. Ayakkabılar, silahlar. Ahmet'in yeri orası. Ben de şuraya şimdi koyayım.
Dur, Ender incimden de koyalım şöyle. Ha, Ender incimi nereye koysam? Depoya atayım. En iyisi depo. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Yok, evet böyle yapalım. Şu şekilde. Şöyle. Ve en karlı bulduğum şey şu, yemin ederim.
Ne la?
Tecrübe eksikliği. Bende ne eksik? Şimdi pantolon ve kask.
Hacı baksana be.
Dur geleceğim.
Obsidyenleri kapatmaya çalıştım.
Aa, güzel olmuş.
Gidiyor muyuz?
Bir saniye, bir dakika.
Hazırlan da gidelim. Ben malzemeleri koyayım. Kendim asalarımı hazırlayayım. Başta sesim yine az gelmiş olabilir. Ben bir de malzemelerimi boşaltacağım. Burası da benim evim. Bunları boşalt.
Ben bir özellik basayım da.
25 tane. Ahmet 4 tane de <laughs> ya da neyse. 10 11 tane asa yapsam yeter herhalde.
Kırılmaz, kırılmaz, kırılmaz.
11 tane staff yaptık.
Bah.
Şimdi Ahmet, bir tane elektrik kalmış. Elektrik yapayım. Burada ne işimize yarar? Darkness işimize yarayacak.
Ben de kaska kırılmazlık basayım da.
4 tane darkness. Can var zaten. Suya gerek yok. Buza ihtiyacımız var. Bir tane buz. Bir tane, iki tane de wind yapsak. Şimdi bu kadar yeter. 4 tane darkness yaptım Ahmet. Bir tane elektrik. Bir buz, 2 wind.
Winding koy. Stick'ini koy. Fix'ini koy. Elli star şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya. Tamam. Ben buzul zırhlarımı da bırakayım şuraya. Şimdi zarar görmesin onlar. Sonuçta Nether'a gidiyoruz. Orası şey yani. Her yer ateş.
Aa, aslında ateşe karşı dayanıklı bir efsun basmak lazım da.
Tamam, full zırhım. Yemeğimiz var. Her şeyimiz hazır. Asalarımız hazır. Gidelim mi?
Benim zırhımın süresi az da yanıma yedek zırh alsam mı?
Gerek yok.
Tamam.
Evet. Daha derin inmemiz gerek. Tamam.
Lan ne biçim bir yer burası?
Vurma ona.
Ya şey Cenk.
He.
Aa, ne bu? Kayboldu lan. Boss'tu.
Boss, evet boss. Dalalım mı?
Git.
1, 2, 3. Sonuçta full zırhım. Meteorit pantolonu çıktı.
Eksik parça mı?
Vardı zaten. Tam üstümüz kale gözüküyor bende.
Aa, ben çıkmaya çalışıyorum.
Çok değişik şeyler var Ahmet burada.
Neyler?
Eşyalar. Bura nedir değişikmiş.
Şu an ben
Kale de aşağıda Ahmet.
aşağıda derken.
Ben şuraya bir giriş diye işaret.
Aynen lan, kale aşağıdaymış.
Ben şuraya giriş diye bir işaret koyayım değil mi?
Aynen. Ama aşağı nasıl ineceğiz?
Giriş. Giriş.
Ya bu arada boss'u öldürdüğümüz zaman bize dalmıyorlar galiba.
Yok, onlar görmedi bizi. Aşağı nasıl ineceğiz? Çok güzel bir fikir. Verdi şu anda aklıma bir tane. Ah ah büyücü dedi. Ne diyorum ben ama? <laughs>
Ben kaledeyim.
Ben garip garip şeyler buldum. Onları topluyorum.
Kaledeyim desem galiba.
Çok değişik mantar falan var böyle, mor mantarlar.
Oy. Güzel. De.
Kalede misin şu anda?
Lan bir şey toplayınca bunlar bana saldırmıyor değil mi?
O sadece tek gitti diye biliyorum. Ki inşallah öyledir.
Aa evet, saldırmıyor.
Oo.
Ya bana bir şey lazım.
Kalesi burası dediğin. Ha.
Oha, IMP diye bir yaratık buldum.
Nasıl?
Böyle kunduza benziyor.
Lavı kapatsak mı?
Evet, kalenin içindeyim.
Bir dakika, ben yanındayım da kapatayım şurayı.
Ben kapatamadım onu. Bir şey toplayamadım.
Ahmet yine geliyor lav, dikkat et. Bu sefer daha şiddetli geliyor.
Nasıl? Lava kapatacaksın mı?
Ah. Ben kapattım.
Kapanmadı lan.
Kapanır birazdan. Kapanmıyor lan. Ah. Oğlum. Allah belanı ya. Su küresi yanıyor.
Saçmalık. Keşke su alsaydık yanımıza.
Nether'da buharlaşıyor direkt.
Harbi mi?
Ha. Ahmet.
Hı? Cenk, ben seni göremiyorum.
Nasıl göremiyorum?
Görünmezsin.
Yo dedim.
Yo, harbi göremiyorum. Önümdesin ama göremiyorum şu an.
Bug herhalde. Gel ha.
Bak.
Bak.
Kazıyorsun ama.
Bak kesin bak. Kale girişi diye bir orayı işaretlesene.
Ya bende işaretleyecek hiçbir şey yok ya.
Öyle değil yani, M'ye bas oradan. Çok değişik renkte mantarlar buldum.
M'den nasıl işaretliyoruz lan?
M'ye bas.
Evet.
Kale girişine tıkla, sağ tıkla.
Ha.
Enter enter enter.
Ha öyle mi? Hayır lan, ta giriş yazdım, şeye gitti. Bu da sevlemiyor burayı.
Ben de seviledi. Ahmet yalnız burası şey çıkmıyor bir yere. Arka taraf çıkıyor ama arka taraftan da var.
TP var değil mi? Beni çekersin ya.
Of.
Ne oldu?
Buradaki lava bak. Düşsen hayatın karar. Heh tamam işte aradığım şeyi buldum.
Neyi buldun?
Wither iskeleti.
Aa, o iskeleti ne yapacaksın? Kafasını mı?
Aha. Şu. Kafa çıkarsa tabi. Neredesin sen?
Sadece domuzlara daldığımızda şey olur değil mi?
Aha, onlar saldırıyor. IMP diye bir yaratık var. Kaçıyor lan bunlar. Evet bunlar kaçıyor Ahmet. Of arkadan biri bana çarptı. Sen buranın adamı değilsin lan okçu. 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 IMP neydi lan oradaki? Kaçıyor hepsi benden.
Bilmiyorum işte, ben de onu dedim ya. IMP diye bir yaratık gördüm diye.
İmp niye demiyoruz biz ona, IMP diyoruz ki. Ben çok uzaklaştım.
Ben nereye gittim, ben kayboldum. Labirent bura gibi alanı. Garip bir ip çeşidi buldum.
Güzel. Glowstone. Topluyorum. Işık taşı. Neden blaze'ler yok burada? Ha IMP. Aa sıkıştırdım.
Aa, öldüremedim ya. Ben de öldürecektim bir tane.
Öldüremiyorum ki. Öldü.
Bir şey çıktı mı?
Deri çıktı, bir tane daha bir şey çıktı. Bozuk deri ve bozuk. Aa et lan. Yemek.
Bildiğimiz domuz la bu.
Yo, domuz değil şey. Tip olarak domuz. Ama inek gibi.
Ahmet.
Hı hı.
Dev örümcek.
Ha. Ne?
Dev örümcek.
Güvenli bir yerdeysen beni çekebilirsin.
Güvenliyim ama uzak uzak oluyoruz eve. Yani yolu bilmeyiz. Uzun çekiyorum. Ahmet.
Hı?
Şuradan yere baksana be.
Hani lan? Abi görünmezsin be ya. Eline bir şey al. Bir yeri kaz.
Şunlarla düşersek ölür müyüz Ahmet?
Ben de görünmüyorum diyorum be ya.
Sen oradan aşağı doğru bakar mısın bir?
Nereye aşağı? Hangi aşağı?
Bir dakika, şunlarla düşersek inşallah ölmeyiz.
Ha, dev örümcekler.
Aa, ölmedim, güzel. Aha, vurursa ölürüm, vurursa ölürüm.
Bana kendini tepe at. Savaşıyor musun sen şu an?
Ben kaçıyorum. Canım dolsun, savaşacağım. Yere düştüm, bir canım gitti. Yani bir canım kaldı. Hit Scar, Hit Scar, Spider.
Dur geliyorum yanına.
Oh, can lazım.
Oo, aşağı düştüm.
İşte ben bu asayı bunun için seviyorum. Hem adama zarar veriyorsun hem adamdan can çekiyorsun.
Evet, öldürdüm.
Küçükleri çıktı. Bunlardan çıkıyor o ip. Aha. O kadar da güçlü değilmiş la boyutuna rağmen.
Şey, beklediğim gibi bir boss da değil yani.
Ha, boss da değil. Evet. Güçsüz, çelimsiz bir şey. Yalnız bu Nether'ı sevdim ben. Wow. Ah, yanıyorum, yanıyorum. Yani yanıyorum, niye canım gitmiyor? Aa!
Evet, hangi özellik?
Ateş savunması.
Ha, nerede? Ha, hangi item?
Ayakkabım. İşte pantolon.
Harbi? Bak. Bende var mı? Bende neden yok? Hayır.
Ben o zaman lava atlayaydım.
Hayır. Şey süreli. Mesela 2 saniye yanmıyor.
Bende direkt yanmıyor. Yanıyor ama demek işlemiyor.
Hayır lan, bir süre sonra demeye işliyor.
Bende işlemiyor.
Nereden biliyorsun ama?
Bak sürekli ateşin içinde geziyorum. E'yi açtım, yine süre yok. Neyse, Nether bölümünü 2 bölüm yapalım. Burada kapatıyorum videoyu, tamam mı?
Tamam.